How are you, Jasmine? How are you, Jasmine? How are you, Jasmine? Hello, hello, hello. Kanalıma hoş geldiniz Jasmine'ler. How are you, Jasmine? Konudan gördüğünüz gibi sevgililerinizin veya sevgililerinizin yaptığı rezilliklerden bahsedeceğim. Yani hayvan evlatlarının yediği bazı boklardan bahsedeceğim. Şimdiden söyleyeyim, oruçtan mı yoksa beynime tokum oturdu anlamıyorum ama ikide bir arşa bakar gibi mal mal hareketler yapıyorum. Veya donuyorum falan, şimdi göreceksiniz. Goodness, oh my goodness, it's my hair. Kanalıma hoş geldiniz, o yüzden şimdi başlıyoruz. Sevgililerimle yaşadığım rezilliklerden, arkadaşlarımın yaşadığı rezilliklerden neler neler var Allah bilir. Şimdi ben size hemen her şeyden bahsedeceğim ki siz de yaşarsanız ne yapmanız gerektiğinizi bilin. Arkasının nasıl dağınık olduğunu biliyorum. Şurada bir tane Barbie çöplüğü var. Bak elime bak, bak nasıl geliyor bak. Bak, bak hadi her şeyi anladım, bu ne? Bu deniz kızı Barbie'sinin orada ne işi var? O yüzden anlatacağım ki sevgililerimize ben ve arkadaşlarımın yaşadığı rezillikleri siz de başınıza bu geldiğinde ne bok yemeniz gerektiğinizi bilin. Çünkü inanın bana sevgilinizle yaşadığınızda dumura dönüyorsunuz, mal gibi kalıyorsunuz. Abi ne oldu ya falan kafasına giriyorsunuz. Öyle konular var yani. Şimdi videoya başlıyorum. Eminim aşırı eğleneceksiniz. Aşırı böyle leş şeyler var. Eminim o rezillikleri yaşadığınızda bu makyajın sizi kurtarmayacağına yüzde yüz eminim. Eminim eminim. Birincisi şöyle söyleyeyim. Ben aslında böyle sevgililerle ultra böyle rezil şeyler yaşamadım aslında. Çünkü ben çok kasıntı biriyimdir. Mesela bir ilişkiye başlayacağım. İlk buluşacağım yer böyle aşırı sakin, en fazla kahve içebileceğimiz basit yerler olur. Ama mesela bazı arkadaşlarım var, ilk buluşmada direkt yemeğe gidiyor. İlk buluşmada kampa gidiyor. <laughs> Kamp ne alakası, evine çağıran var. Arkadaşlar sakin olun, deli misiniz ne? Evine çağırmak ne? Kafayı mı yedin? Hadi diyelim evinde bir şey oldu yani, ne diyelim ya, evde unuttun. Hadi ne pedini koltuğun üst, koltuğun ama. <laughs> Koltuğun üstünde unuttun lan, kanlı kanlı. Çocuğu çağırıyorsun, haberin yok. Bir baktın ki pet kanlı çocuk girdi içeri. Böyle çocuk diyecek bu da sincap öldürmüş. <laughs> Rezil olacaksın, kalacaksın öyle. Eve çağırmak ne, kendinize gelin. Şimdi fondötenimizi sürüyorum. Bak, bir gün Ezgi aradı. Ay, adını verdim de Ezgi sorun etmez. Ezgi aradı. Ezgi ile Emre denen sevgilisi böyle yeni yeni çıkıyorlardı. İlk defa aynı evde kalmaya başladılar. Mesela ben böyle şeylere çok şey olurum, tav olurum yani. Ben sevgilimle ne zaman aynı evde kalmaya başladım? altı ay sonra. Ezgiler ama böyle bir aydan sonra kalmaya başladılar. Neyse işte aynı evdelermiş. Ezgi bir anda aradı, böyle yaptı. Mika dedi. Dedim Ezgi ne oldu?
Mika dedi Emre dedi osurdu dedi. <laughs> Dedim ki nasıl? Osurdu dedi. Dedim sen ne yaptın? Ay, dedi ki ne yapmalıyım sence? Dedim Ezgi mal mısın? Ne biçim soru? Git kokla. <laughs> Ne yapacaksın? Duymazlıktan gelseydin. İnsanlık hali dedim. Osurmuştur. Ya dedi yok dedi, ben biraz dedi öf püf yaptım. <laughs> Sonra dedi insanlık halidir diye dedi duymazlıktan geldim ama anladı çocuk, utandı ya dedi. Ama dedi bir osurdu dedi, anlatamam sana. <laughs> Yani size diyeceğim, sevgiliniz yanınızda osurursa arkadaşlar bozuntuya vermeyin. Ama baktınız ki içerisi yani livaze gibi koktu. Livaze ne demek bilmiyorum ama ya de ki ya de yani ya sen bizdeki de göt bu ne? Concealer'ımı süreyim, dur devam et. Concealer'ım hala şu concealer ama dur bakayım. Şunu, şunun rengine de bakayım. Günlük bu da olur. Hemen karar nasıl verdim ama. Bak işte bunun da günlük olacağını düşünerekten şu concealer'ı şöyle göz altlarımı hafifçe parmağımla, ama bu parmakla zorlayarak sürmem. Ay tırnağıma geliyor ya, Allah kahretsin. Ezgi'nin osuruk olayı bir nevi iyi. Osuruk olayını mesela şey yapabilirim, kaldırabilirim. <laughs> Koklayarak diyormuşum. Ya osuruk olayını duymamazlıktan gelebilirim. Benim başıma şöyle bir şey gelmişti. Biz şimdi işte ilişkimle, sevgilimle beraber adaya gittik. Adada merdivenleri çıkıyoruz. O zamanlarda ne, ne kadar çıkıyoruz? İşte dört beş ay falandır çıkıyoruz. Merdivenleri çıkıyorduk işte. Neydi? <laughs> Kirpilerle ilgili bir muhabbet açıldı. Niye bilmiyorum. Kirpilerle ilgili. İşte dedi ki kirpiler de şöyle böyle dedi. İki kirpiyi yan yana gördük çiçeğin dibinde. Bir anda merdiveni çıkarken ben de hızla merdiveni çıkıyorum. O da hızla merdiveni çıkıyor. Bir anda böyle yaptı. Sikişiyorlar dedi. Ben böyle ay sağ kulağımdan sandım ki blender soktular. Yani o çocuktan bu lafı duymak o an benim var ya beynim uyuştu. Böyle bir dedim ki acaba ben mi yanlış anladım? Yoksa yani anladım, anladınız mı? Bir anda böyle bir küfür edince böyle bir durup kaldım. Yani ilk tanı böyle sevgilileriniz yanınızda küfür edince de yani hele diyelim şey bir taraf sizseniz, her zaman sessiz taraf sizseniz, bir anda küfür etmişseniz aşırı rezil oluyor. Bir, bir şey oluyor bir olay ve Armağan bir anda böyle yapıyor çocuğun yanında. Dal yarak. <laughs> Armağan diyor ki bunu söyledikten sonra diyor kendime o kadar büyük pişmanlık yaşadım ki çocuk diyor kıpkırmızı oldu. Ben diyor desem perişan oldum. Dedim Armağan aşkım ya okey anlarım, salak dersin, mal dersin. Hadi oldu bir kızı gördün orospu dedin anlarım da dalyarak ne ya? Armağan dalyarak ne demek?
Yani sevgililerinizin yanında sakın, sevgilinin yanında küfür edebilirsin de abi bir, bir, birkaç ay sonra veya bir sene sonra falan et. Yani bir alışın, bir dur. Çocuk bir hazmetsin veya karşıdaki tarafa diyorum. Bir durun, am hayvan mısınız? <laughs> Bir bekleyin, hazmedelim yani. O an aşk yaşıyoruz. Sen gelmişsin diyorsun ki dal yarak. Concealer'ımı falan sürdüm. Şöyle hafif bir kontürleyeceğim. Ama çok hafif. Bu arkadaki bizim ustanın sesi. Evi boyatıyorum şimdi, bloklayacağım oraları. Usta Laz. Ama nasıl komikse anlatamam. Gel bakayım buraya, ağzına sıçayım seni. Rizeli sevgilim olmuştur. <laughs> Bizim lisede arkadaşlarım genelde böyle ailelerinden gizli ilişkiler yaparlardı. O zamanlar yaşımız küçüktü. İşte duyulmasın falan kafasına girerlerdi. Böyle çok duyulmasın, ailemiz bilmesin kafasındaydılar. Kızın bir tanesi hiç sevmem. O zamanlar yakın arkadaşım ama şimdi kaşarın teki kendisi. Küstüğümüz için değil. Kaşar olduğunu daha sonradan anladım. Her zaman hepimiz gibi. Neyse işte kızın biri de o zaman Ramazan kalktı çocukla buluşacak. Çocuk da bizim okulda on ikinci sınıf. Bize dokuzuz. Ne hikmetse. Lisede hep böyle şeyler olur zaten. Kız kalktı Ramazan oruçlu. Ama bak kız oruçlu. Bu şeyi asla unutmayalım. Kız giderken gayet düzgün. Saçı başı düzgün. Hoş, güzel. E, eli pak, yüzü düzgün. Biz de parkta bekliyoruz diğer arkadaşımla ki bu gelsin biz gezeceğiz. İşte bu çocukla da işte sevgilim flört kafasında. Kız bir geldi. Yamulmuş. Kız dedim ne oldu sana? Ay diyor kanka diyor bir şey olmadı. Ne oldu diyorum böyle ah başım. Ah. Diyorum kızım ne oldu ya, bir şey olmuş sana belli bir şey olmuş sana, bir morarma gelmiş bir şey. Ne oldu, bir şey arı mı soktu, ne yaptı? <laughs> Bir şey olmuş sana, bir şey sokmuş seni belli yani. En sonunda gün boyu böyle söylemedi söylemedi, en sonunda döküldü. Ne oldu dedim. Kanka dedi ben dedi oruçluyum. Çocuk dedi öptü dedi, bir anda dayanamadım kendimi kaybettim dedi, öpüşmeye başladık dedi. Öpüştük öpüştük dedi parkın orada dedi. Tam dedi biz parkın orada öpüşüyoruz dedi. Oradan dedi bir tane adam geldi dedi. E dedim, adam geldi bir anda bağırdı parkın üstünde. Siz ne yapıyorsunuz edepsizler bilmem ne. İşte sizi polise vereceğim vesaire. E dedim okey, adam sizi yakaladı sonuçta farklı bir yerdesin. Ne olabilir ki, başına ne gelir, adam seni nerede görecek? Sonra böyle yaptı. Kanka dedi fark ettim ki dedi adam bizim karşı komşumuz.
Annemi dedi her sabah görüyor, selamlaşıyorlar dedi. Ben böyle yaptım. Ne? Ne bitch? Sonra işte gerizekalı kalk dedim ki, dedim bir çare bul, bir şey yap. Ağlamaya başladı, el ayak titriyor, adam annesine söyleyecek diye. Kalktık bunların evinin oraya gittik, adamın yanına. Adamı gördü, adamın eteklerine yapıştı. Bak sen o kız Ramazan'da o boku yiyen kıza bak sen. <gasps> Abi yapma eyleme işte şöyle böyle, ben istemedim zorla öptü. Ne olur anneme söyleme, Allah çarpsın bir daha asla gözüne gözükmeyeceğim. Adama bir şeyler. Adam dedi ki git Allah belanı versin. <laughs> Sana dedi olan olmuş dedi. Sana dedi zaten hayat dedi oklavasını vurmuş, bir de ben vurmayayım. Siktir git falan dedi. O zamanlar da yakın arkadaşımdı, savundum da. Şimdi ağır orospuymuşsun be kızım. <laughs> Sen neymişsin be kızım? <laughs> Allah belanı versin. Ya bu arada yüzümü toz kontürle kontürledim. Bunu biraz daha da. Yüzümü toz kontürle şey yaptıktan sonra ben normal günlük makyajımda aşırı allık süren bir insanım. Allıkta da şu turuncu allıkları seviyorum. Göstermeyeceğim allık, boş ver. otuz bin kere aynı allığı göstermişler. Biliyorsunuz zaten. Boş. Kendi rezilliğimden bahsettim bir tane. Pek kendi rezilliğimden bahsetmedim aslında videoda. Bir gün Gratis'ten çıktık. Ben onuncu sınıfa gidiyorum. O zamanlar da çok tatlı bir flörtüm var böyle. Çocuk beni Gratis'in dışına bekledi. Gratis'ten de o zamanlar Wet n Wild'in böyle glitter serileri vardı. Onu almıştım. Aşırı mutluydum. Parkın oraya gittik. Oturduk. İşte parkın orada ben o glitter poşetini açmaya çalışıyorum. Bir anda yüzüme bir ıslaklık geldi böyle. Anlayamadım. Dedim ki yukarıdan bir su mu attı? Bir döndüm. Çocuğun koluna bir baktım. Full bok. Kahkaha atmaya başladım. Çocuğun dirseğine azıcık böyle kuş boku gelmiş. Aa dedim kuş sıçmış. Ha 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 bilmem ne. Sonra Allah'ım beynimden işte o an kurşunu yedim. Dönmemle benim omzumun full martı boku olduğunu gördüm. Sevgilim yanımda, düşünün. Ve ben o çocukla dalga geçmişim. O an martı bütün ciğerimi omzuma kusmuş. Ne kusması, sıçmış bütün ciğerini. Ve ben böyle o an böyle aaa dedim, Allah kahretsin. <laughs> Allah senin martı gibi belanı versin. Şu kokuya bak. Eve gidene kadar hiç unutmuyorum. Bok gibi kokmuştum. Yani böyle bildiğiniz bokla yumurtayı karıştırmışsınız gibi bir koku vardı. Yani yol boyunca insanlar dedi ki bu ne, Allah belanı, git banyo yap falan. O rezilliğimi asla unutmuyorum ya. Of. <laughs> Çocukla da bir yıla yakın ilişkimiz oldu yani. Çocuk kesin beni benim adım andığında büyük ihtimalle o bok hikayesi geliyordu aklına. Ya da onu aldattığım. <laughs> Ay, Dediğim gibi allık çok fazla sürüyorum ben günlük makyajında. Bu turuncu allığı bırakıyorum. Şimdi izle. The Balm'ın Bahamas'ını sürüyorum. Ama bunun için yakından bir ayna lazım. Bunun pigmenti çok fazla. Bir anda bırakınca bir tuhaf olabiliyor. Sevgilisinin osuruğunu yakalayan kız makyajı. Highlight olarak da aslında bugün hiç sevmediğim bir highlight kullanacağım. Nedense son günlerde çok hoşuma gitmeye başladı. Böyle hafif bronzluk falan var. Yani günlük makyajda hoş oluyor. Öneririm. Bir de mesela az önce şeyden bahsettim ya bu Ramazan olayında. Bu benim arkadaşım işte Ramazan'da dediğim çocukla öpüşmüş, komşusu yakalamış falan. Bu arkadaşım çok gerizekalıydı benim. Biz küçükken özelden milleti çok arardık. Ne hikmetse biz sahile giderdik. İşte böyle bir sürü abur cubur alırdık. Üç kişi ben, işte Hilal, bir de o arkadaşım, adını vermeyeyim. Ee, giderdik sahile. Sahilde abur cuburları yer, millet özelden arardık. Dur devam edeceğim. Neyse işte bu gerizekalı, benim de telefonumda bir tane çocuğun numarası vardı. Ee, çocuk da bunun yakın arkadaşının arkadaşı mıymış işte, yani birbirlerinden haberdarlar. İşte ilk çocuğu özelden aradı. Meğersem çocuğun telefonu özel, özele kapalıymış. Bize söylemiyor ama bunu o sırada. Bize sanıyoruz ki özelden aradı. Meğersem özelden arıyor. Çocuğun numarası özele kapalı, kalkıyor normalden arıyor gerizekalı. Nasılsa Mika'nın telefonundan aldık, çocuk beni tanımıyor kafasındadır. Çocuğun da bilmem ne. <laughs> Ay kesin bu tanıdık biri izleyecek, anlayacak çocuğu. Neyse işte çocuğu kalktı aradı, biz çocuğa telefonda abuk subuk şeyler söylüyoruz. Ah diyoruz, oh diyoruz, puf diyoruz, bilmem ne, osur mosur kalk diyoruz. Ya abuk subuk bel altı şeyler söylüyoruz. Artı on sekiz şeyler söylüyoruz. Yani utanılacak şeyler, yüze bakılmayacak şeyler söylüyoruz. İnanın bana. Beni biliyorsunuz, bir de özelde düşünün. Neyse işte, işte çocuğu bu salak aramış, bilmem ne, kapattık, eğlendik meğlendik. Çocuk bunu aramış, demiş ki seni tanıyorum. WhatsApp'tan fotoğrafını buldum vesaire. Böyle yaptı. Bir baktık buna bir korku geldi. El ayak titriyor, bir şeyler oldu. Dedik ne oldu? Adını söyledi. <laughs> Dedik ne oldu işte bilmem ne. Böyle yaptı. Kanka dedi çocuk beni bulmuş. Yani nasıl dedim. Çocuğu özelden aradı. Seni bulması imkansız. Ya avukat falan başvurması lazım. Çok uzun bir süreç dedim. Hayır dedi, bunu dedi özele kapalıymış. Özele kapalı olduğu için ben dedi kendimkinden aradım. Dedim senin Allah belanı versin. Yani bir bok yapıyorsun, sulaştırıyorsun ya. Yani ben bir de niye bu salaklarla böyle işlere kalkışıyormuşum, o da ayrı bir şey. Ya eşeklik bende, bunlarda değil. Neyse işte dedim ki yapacak bir şey yok yani. Olan oldu, boku yedik.
Ya bu, e, çocuğu engelle, çocuk seni görse ne yapacak? Kalkıp dövecek mi seni o söylediklerimize? Ya iki dakikada bu gerizekalı kaş göz arasında çocuğa kalk bizim adresimizi ver, yanımıza çağır. Ay bir baktım çocuk yolun karşısında. Dedik çocuğu çağırdım dedi. Dedim ki nasıl yani? E çağırdın ne olacak? E gelsin yüz yüze konuşalım, barışalım. <laughs> Bak sen barışalım diyor bir de. Ya çocuğa telefonda ana avrat küfretmişsin, ağzına sıçmışsın, bel altı bir sürü şey söylemişsin. Çocukla barışalım diyorsun. Özelden arayıp çocuğu rahatsız ediyorsun, bir de yanına çağırıyorsun. Ebe gerizekalı, ebe aptal, ebe ekmek aptalı, beyinsiz, özürlü, aptal, mal, eşek gerizekalı. Ya niye çocuğu çağırıyorsun? Hadi git kendi kendine çağır. Bizi niye çağırıyorsun ya? Bize de söylemiyor ki toplu gidelim ipinin ucuna. Neyse çocuk geldi meldi çocuk. Çocuk da beni tanıyor bu arada ama fake hesaptan ben bu çocuğu işletmişim. Sesimden tanıdı. Böyle seni tanıyor falan. Ben dedim, aa, hayır ben bir şey yok. <laughs> Hayır ben burada misafirim. <laughs> Bana böyle seni tanıyorum. Aa, ben yok canım, ben yeni geldim Almanya'dan. <laughs> Falan kafasındayım. Böyle çocukla neyse konuştular konuştular. Ondan sonra çocuk yavşan teki çıktı. Yanımızdaki diğer arkadaşımıza meğersem aşık olmuş, gitmiş istekler atmış bilmem ne. Ya çocuğa dedim ki sıfır haysiyet. O kadar anana babana küfür ettik. İki bir ağzımıza çakarsın da haddimizi bildirirsin. Baktım yok dedim, bundan erkek olmaz. Dedim at bu dedim poşet çay. <laughs> Dedim püh Allah yani. Böyle rezil insanlarla işte arkadaşlık yaptık arkadaşlar yani. Siz siz olun, asosyal olun. Yani okulda kimseyle konuşmayın, uzak durun. Sevgili falan da yapmayın. dokuz on yaşında götünüz başınız oynamasın. Kendinizi bir bok sanıp sevgili yapmayın. Bir sik değişmiyor hayatınızda. Sadece yani insanları tanımış oluyorsunuz ama bunun daha farklı yolları var. Kur'an-ı Kerim açın okun derim. Orada insanların ne mal olduğundan gayet açık bahsediyor. Şimdi yüz makyajım bittiğine göre kirpiklerimi kıvırıp rimelimi süreceğim. Ruj olarak da şu Flormar'ın hafif kalemini geçiyorum. Nasıl olsa günlük makyaja ruj kalem geçmek daha mantıklı geliyor. Şimdi makyajı, şimdi makyajımı sabitleyeyim de. Hello Jasmine. Şimdi makyajımı sabitleyeyim de şunlar birbirine karışsın bari. Kısacası video bu kadar da eğlenmişsinizdir umarım. Yani hafif böyle rezilliklerden bahsettim. Aslında kendi rezilliğimden fazla bahsetmedim. Çünkü ben asla rezil olmam <laughs> diyormuşum. Hayır yani bunlar aklıma geldi. Doğaçlama yaptım. Dediğim gibi karantina değil de ay bir haftalık ev vlogu çekeceğim. Onun şeyi bu. Makyajı dedim hazır yapıyorken kamera önünde yapayım. Yani bir şeye yarasın. O kadar da hafif böyle aralık bir video işte izlersiniz ki <laughs> eğlenirsiniz kendinizce. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, Yani yorum yapmayı unutmayın lütfen. Instagram'dan da beni takip ederseniz Mika Raun mutlu olurum. Orada daha büyük yaygara kopartıyoruz YouTube'dan olduğu kadar. Bir de son zamanlarda canım çok sıkık. Bunu da e, şeyde bahsedeceğim. Sıkık olma nedeni, daha doğrusu sinirliyim, kavga ettim bir tane uygulamanın adminiyle, anlatacağım. Şimdi sizi öpüyorum ve diğer videolarıma uğurluyorum.